Çatır Çutur Matematik'te 10. Sınıf Matematiğin İlacı Soru Bankası'nı çatır çutur parçalamaya özel ders tadında devam ediyoruz. Hazır mısın acil tayfa? Başlıyoruz. Nerede kalmıştık? Çıktı değerlendirme testimiz 1. Hemen bakalım. Ne vermiş bana? Açılarımızı yerleştirmiş. 30 var, 45 var. Uzunluğumda kim? 12. Ne demiştik arkadaşlar? Bilindik açılar varsa dik üçgen lazım. Hemen dikimizi indirelim. Bak. Hop. Burası kim oldu? 60. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 1'e 2 oranından kim oldu? 6. Bakın 90 45. O zaman bu açıda kaç kaldı? 45. İkizkenar dik üçgen. Neydi olayımız? Elinizde bir ikizkenar üçgen varsa, dikse, Mahmut, Mahmutsa bu kimdi? Mahmut kök 2. Yani 6 ise AC kenarı kim olacak? 6 kök 2. Devam. Dik üçgeni vermiş. Güzel. Sinüslerin oranını vermiş. Buna göre kenarların oranı ne olur? Bakın hemen bildiğiniz şekilde yapalım. B açısı var elimde. Tamam. Buraya x diyeyim. Buraya z diyeyim. Buraya da y diyeyim. Şimdi sinüs B kim olacak? X bölü z. Sinüs C kim olacak C açısı? Y bölü Z. Böl demiş. Biz de böldük. Z'ler gitti. Bakın kim kaldı? X bölü Y. Peki bu oranı bize kaç vermiş? Kök 3 mü? Oo, kök 3. Ne bulduk? Kök 3. Hemen bakalım. Yani X'e ben kök 3 verirsem Y'si kimmiş? 1. Al. Kök 3 1. Pisagor'dan bu arkadaşın da kim olduğunu biliyorum. 2. Klasik 30 60 90 üçgeni. BC kenarını kaç bulduk? Bakın 2. AB kenarını kaç bulduk? 1. Oranı istiyor. 2 bölü 1'den kim gelecek? 2. Devam. BD açının açıortayıymış. Çok güzel. Bir de oranım var. Hemen çapraza atıyorduk. 3K'ya 2K. AD 3'ün katı. DC 2'nin katı. Ne demiştik? Açıortay orantılar. Neye orantılar? Kolları orantılar. Kimle orantılar? Tabanla. Yani burası 3K'lık kısımsa burası 3A'dır. Burası 2K'lık kısımsa 2A. Sin C bölü sin A'yı sormuş. Bakın sin C burası, sin A burası. Hadi bunu sinüs teoremiyle bakalım. Bakın neydi? 2A'lık adam A açısının altında, 3A'lık adam da C açısının altında. Şimdi soru kimin kime oranı istiyor? C ve A'yı. Bakın içleri yer değiştirirsem sin C bölü sin A kim olacak? 3A bölü 2A'dan oranım kim gelecek? 3 bölü 2.
Devam. Geldik dördüncü soruya. Kürşat ve Necip matematik kütüphanesi için üçgen tabela yapmışlar. Mavi kenarın uzunluğu 5. Mavi ile kırmızı kenar arasında kalan açı 75. Muhtemelen özdeştir. Tamam. Tabelanın çevresini istiyor. Sin 75'i vermiş. Bakın hemen hatta sin 75 şuraya bir yazalım. Sin 75 yaklaşık olarak 0,9 9 bölü 10 al diyor. Bu cepte dursun. Bakalım şimdi. Ne demiştik? Varsa dikini çiz. Hemen dikini çizdim. Burası 15, burası 60. Sin 75'i ne demiştik? 9 bölü 10. Karşı burası bakın. Burası 9. Buranın da kim olmasını istiyor? 10. Yani soruda şu 5 yerine ne yazdı? 10 yazdı. Sonra devam edelim. Bakın bu açı 30 mu? 30'un karşısı 9 sa 90'ın karşısı kim? 18. Düz mantık. Burası da kim oldu? 18. Ben beşlik kenarı 2 ile çarptım, doğru mu? Ve tüm kenarları 2 kat fazla buldum. O zaman ne yapıyorum? Bir kenar 18, öbür kenar 18, taban 10. Topladım. Kaç oldu? 46. 2 katını almıştım. Böldüm 2'ye. Çevre kaçmış arkadaşım? 23. Bakalım. Hop. Devam. Bakın isterseniz bunu sinüs teoremiyle de çözelim. Çok daha kısa olur. Hemen bakalım. Sildim buraları. Verilenlerimiz neydi? Açıları yerleştirirsem. Burası 5. Bunlar 75'e 75. Kenarlar x. Neydi? X kenarı 75 derecelik açıyı görüyor. Tamam. Sonra tepe açısı 30 oldu. Dikkat edin. Beşlik kenarda 30'luk adamı görüyor. Yani x dediğim arkadaş 5 çarpı sin 75 bölü sinüs 30. Peki sin 75'i ne vermişti? 9 bölü 10. Sin 30 kim? 1 bölü 2. Sadeleşmeleri yaparsam bak kenar kaç olmuş? 9. Çevre istiyor. 9 var, 9 var, 5 var. Topladım kim oldu? 23. Devam. Gözlemci ile yeryüzü arasında 30 derece. Hop burası 30 derece. 90. Dikkat edin. Bakın soru ne diyor? Vermiş bunları. Görselde balonun yerden yüksekliği. 90'ın karşısı 100 ise 30'un karşısı neydi? Yarısı. Yani kim olacakmış? 50. Devam. Altıncı soru ne demiş? Bir dağın zirvesinde kuleleri yerleştirmiş. Pardon, 3 dağın zirvesinde kuleler var. BC mesafesi kimmiş? 12. BAC açısı 53. ABC açısı da 37. 37, 53 daha 90. Tamam. Yani burası da kimmiş? Dik.
A kulesinin C kulesine olan uzaklığı, yani burayı istemiş. Şimdi elimde neler var? Sin 36, sin 37 ve sin 53'ün yaklaşık değerlerini vermiş. Önce 53'ten gidelim hadi. Sin 53. Şimdi sinüs 12, buraya da x dersem. Kim olacak? 12 bölü x. Yaklaşık değerim kimmiş? 8 bölü 10. X kim oldu o zaman? 12 çarpı 10 bölü 8'den 15. Tamam. Burada da hatırlatmaları yapalım. Özel üçgenlerimizden biri neydi? 3, 4, 5 üçgeni. Bakın 15 olmuş. 3 ile çarptım, 3 ile çarptım, 3 ile çarptım. 15 var. 12 var. O zaman x dediğim arkadaşın da kaç olması lazım? 9. Devam. A açısı 30, C açısı 45. Evet, soruda verilmiş. 4 kök 2'lik uzunluğumuz var. Var. AB uzunluğu kaç birimdir? Bakın en baştan beri söylüyoruz. Ne demiştik? Bildiğiniz açılar varsa yani 30, 45, 60 şeklin içine diki yapıştırın. Şurada bir yerde dikimiz var mı? Var. Bakın ne kenar oldu? 45 derece olduğu için 45. 4 kök 2 ise bu arkadaşlar kime kim? 4'e 4. 30'un karşısı 4 ise 90'ın karşısı 2 katından kaç olacak? 8. Hop. Ha illa diyorsanız bunu sinüs söylemiyle de yaparsınız ama bu inanın ki daha kolay. Hadi bir kez daha göstermiş olalım. 4 kök 2'lik arkadaşımız sin 30'un altında değil mi? Peki öbürü kim? X'lik arkadaş da 45'in altında değil mi? Düzenlersem x dediğim ifade 4 kök 2 çarpı sin 45. Sin 45 kim? 1 bölü kök 2. Bölü sin 30. Sin 30 kim? 1 bölü 2. Sadeleşti. Ne kaldı? 4 bölü 1 bölü 2'den kim olmuş? 8. Devam. 8. soruya. Ne diyor? Elimde bir üçgen var. AC kenarım 9, BC kenarım x. Tamam. Sinüs A ve sinüs B değerlerini vermiş. Bakın ne demiştik? Şimdi x A açısının altında. Yani x bölü sin A eşit olmalı 9 da B açısının altında. 9 bölü sin B. Oran var mı? Var. Hemen bunları bir dışları yer değiştirirsem. Yani x bölü 9 sin A bölü sin B. Bu oran kaçmış? 2 bölü 3. Hemen içler dışlarını yaparsam 3 çarpı x 2 çarpı 9'dan 18, x'im kimmiş? 6. Burada bakın içleri ve dışları yer değiştiriyoruz. Onu kısaca gösterelim. Mesela A bölü B eşit C bölü D. Şimdi ben bu arkadaşta sadece şunları değiştirsem D bölü V eşittir C bölü A. Soru değişmez. Devam edeyim. Sadece şu arkadaşları değiştirsem A bölü C eşittir B bölü D. Yani üçünü de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Çünkü sonuçta içler dışları yaptığınızda AD eşittir BC. Bak bu da AD eşittir BC. Bu da AD eşittir BC. Bunu bozmadığınız sürece hiçbir sıkıntı yok. Devam. Ne vermiş soru? Elimizde bir ABC üçgeni olsun. Okey. A, B, C. Tamam. B açısı kaçmış? 60. A açısı 45. Bizimki biraz modifiye edilmiş 45 gibi oldu. Hatta bunu şöyle yapalım. A ile C'yi yer değiştireyim. Burası A olsun, burası C olsun. Bak 45. Bence güzel oldu. BC kenarı da kaçmış? 10 kök 3. AC kenarının uzunluğu nedir diye soruyor. Sabahtan beri söylüyorum. Ne demiştik? Bildiğiniz açılar varsa dikliğe yapıştırın. Yapıştırdım. 90'ın karşısı 10 kök 3 ise 30'un karşısı kim? 5 kök 3. 60'ın karşısı kök 3 katıydı. 5 kök 3'ün kök 3 katından 5 çarpı 3'ten kim olacak? 15. Dikkat edin, bu açı 45 ise bu açıda kim? 45. Yani ikizkenar oldu mu? Ne demiştik? İkizkenar dik üçgende dik kenarların biri Mahmutsa hipotenüs Mahmut kök 2. Dik kenarım kim? 15. O zaman bu arkadaş kim olacak? 15 kök 2. Devam. Ne vermiş soru? AB'miz 4. Soruda var. AC'miz 4 kök 2 var. 30 ve 45 yerleştirilmiş. Şimdi soru diyor ki sinüs BDA açısı, BDA açısı şu açı. Alfa. Bu açı kim? 180 eksi alfa. Tamam. Sinüs değerlerinin birbirine eşit olduğunu bilindiğine göre. Güzel. Bütün açıların sinüs değerleri birbirine eşittir. Bunda sıkıntı yok. Olduğuna göre BD bölü DC, X bölü Y oranı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın. Sol taraftaki üçgende, yani şurada bir sinüs teoremi alacağım. Bir de sağ taraftaki üçgende sinüs teoremi alacağım. Ne geliyor bir bakalım. X'lik arkadaş 30 derecenin altında değil mi? Tamam. 4'lük arkadaş da alfanın altında. 4 bölü sin alfa. Soldaki üçgende işim bitti. Şimdi sağdakine geçtim. Y'lik arkadaş 45 derecenin altında. Tamam. 4 kök 2'lik adam da 4 kök 2'lik arkadaş. Hadi bunu her seferinde dememek için teta diyeyim. Sin teta olsun. Doğru mu? Şimdi ben neyi biliyorum? Soru neyi vermiş? Sin alfa eşittir sin teta. O zaman ben bu iki arkadaşı birbirine bölersem bunlar aynı mı? Gitti. Şimdi oranlara bakıyorum. Elimde bir x bölü y var. Sin 45 yukarıya çıktı. Sin 30 yanında. Bu arkadaş da kimmiş? Bakın 4'leri sadeleştirirsem 1 bölü kök 2.
Sadece ne kaldı bana? Bu arkadaşları diğer tarafa atmak. X bölü y. Sağ tarafta 1 bölü kök 2 var. Sin 30 bölü sin 45. Düzenlersem sin 30 kim? 1 bölü 2. Sin 45 kim? Kök 2 bölü 2. Sadeleştirdim. 1 bölü kök 2 çarpı 1 bölü kök 2'den oran kimmiş? 1 bölü 2. Şimdi hem sinüs teoremini iki kez aldık, hem oranlama yaptık, hem de işlem yaptık. Geldi mi geldi. Çözüm doğru mu? Doğru. Ama bir de şöyle yaparsak dediğimiz ikinci bir çözüm yapalım birlikte. İzleyin burayı. Çünkü çok tatlı bir çözüm olacak. Bakın şimdi. Çektik mi? Çektik. Şimdi gençler ben şu arkadaşı uzatsaydım. Şurada bir yerde diki olacak mıydı bunun? Dışarıda. Peki 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı kim olacak? 2. Şekle göre aynı diki de bir de buradan çizsem. Burada bir yerde diki olacak. Tamam. Bak 4 kök 2 vermiş. O zaman burası 4'e 4. O kadar benzerlik anlattık. Bak şu iki arkadaş birbiriyle benzer değil mi? Bakın şimdi. Bu gördüğü açıyla bu açı aynı açı değil mi? O zaman benzerlik oranım kim oldu? Bura 4, bura 2 mi? O zaman burası 2m ise burası kim m? Oran istiyor. M bölü 2m'den gene kim gelir? 1 bölü 2. Tercih sizin. Devam. Hız kesmeden hemen çıktı değerlendirme 2'yi de verelim. Başlayalım. 4'ü vermiş, 5'i vermiş, tanjantını vermiş, x istiyor. Ha, soru diyor ki bana arkadaşım diyor kosinüs teoremini yaz diyor. Şimdi biz bunu nasıl vermiştik arkadaşlar kosinüs teoremini? Demiştik ki tepe açısını dik üçgen gibi düşün. Önce Pisagor'u yaz. Yani x kare eşittir 4 kare artı 5 kare. Sonra ne dedik? Bu arkadaşın kolları lazım. Bak kaç tane kol var? 2 tane kol var. Kol değerleri kim? 4'e 5. Konu ne? Kosinüs teoremi. O zaman aradaki açının kosinüsü. Kosinüs alfa. Şimdi bakıyorum. Bende kim var? Tanjant. Hemen bir dik üçgen çizdim. Alfayı bastım. Tanjant kimdi? Karşı bölü komşu. Yani paydası 1 ise karşısı 3 kök 7, komşusu 1. Buraya da m desem. Pisagor'unu alırsam 3 kök 7'nin karesi artı 1 kare. 9, 7, 63 artı 1'den Mahmut kare kimmiş? 64. M'miz kimmiş? 8. Yani şimdi üçgene baktığım zaman bana kim lazım? Kosinüs. O zaman kos alfa komşu bölü hipotenüsten kim oldu? 1 bölü 8. Sadece getirip yerine yazacağım. Düzenliyorum. X kare. Buradan 16 geldi. Buradan 25 geldi. Şurası kaç yaptı? 40. 40 çarpı 1 bölü 8'den Buraya da bir 5 geldi. X kare kim oldu? 16, 25 daha 41, 5 çıkardım 36. X kimmiş o zaman? 6. Var mı öyle bir şey? Var. Devam. Geldik ikinci soruya. AC kenarı 6 verilmiş. BC 8, BD 3, açım alfa, kos alfa. Tamam. Şimdi ben kosinüs teoremi yaparsam şu m'yi bulabilir miyim? Hemen bir bulalım birlikte. M kare eşittir 8 kare artı 6 kare eksi 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa. Bakın orayı da kim vermiş? 8 bölü 7. Düzenleyelim. Buradan 64 geldi. Buradan 36 geldi. 8'ler gitti. 12 çarpı 7. Burası 100'müş. Burası 84. M kare kaçmış? 16. Yani M'miz kaçmış? 4. Bak buraya aslanlar gibi en bildiğimiz üçgen. Neydi o? 3, 4, 5 üçgeni. Yapıştırdık geçtik. Şimdi bu soruyu bir de şöyle çözebiliriz. Bakın sildim burayı. İzle. Ne diyor? Kosinüsü kim vermiş? 8 bölü 7. Bakın hipotenüs 8 olsaydı bana 7'lik bir komşu kenar lazımdı. Ama bizim komşu kenarımız kaç? 6. Ben de diyorum ki bu arkadaşı birazcık uzatsaydım. Bak bir birim kadar. Şurasını da dik alsaydım. Bak şimdi örneğe. Bu üçgene bakacak olursak. Bak kos alfa kim geldi? 7 bölü 8. Çok güzel. O zaman ben Pisagor'dan şu arkadaşı bulabilir miyim? Aynen yazalım. Bu arkadaşa m diyeyim. Yani m kare artı 7'nin karesi eşittir 8'in karesi. M kare kim oldu? 64 eksi 49'da. M kare kim oldu? 15. Dursun. Burada dik üçgen var mı? Bu arkadaşa da ne dersem 1 kare artı m kare eşittir n kare. M kareyi kaç bulmuştum? 15 eşit n kare. N kaç olmuş? 4. Çok güzel. Gene aynı 3, 4, 5 üçgenine geldik mi? 3, 4, n üçgeni 5. Yani keyif tamamen sizin. Devam. Elimizde bir ABC üçgeni var. DBC noktaları doğrusal uzunlukları vermiş. Ya ben size burada çok basit bir şey söyleyeceğim. Aklınızda bulunsun. Bakın. Bir dik üçgen varsa bura 1, bura 2, burası kök 3 ise ne demiştik? 30, 60, 90. Yani 1, 2 kök 3 doğru mu? İstediğiniz gibi katlarını alın. Şimdi şekle baktığınız zaman 1, 2 kök 3 varsa mutlaka bu 30, 60, 90'dır. Çektim. Bakın buraya.
3'e böldüm 1, 3'e böldüm kök 3, 3'e böldüm 2. Babalar gibi 1, 2 kök 3 var mı? Var. O zaman hiç işlem yapmam. Burası kim olacak? 90. 30'un karşısı 1 ise 90'ın karşısı 2. O zaman buraya kaç kalmış? 150. Futbol maçında Cumhur ceza sahasından Necip'e Kadir'e pas atacak. Tamam. Necip'in Cumhur'a uzaklığı 20. Necip Cumhur arası 20. Kadir'in Cumhur'a uzaklığı 30. Burası 30. Aralarındaki açı 60. Ya klasik ne oldu? Bakın aynen yerleştirdim. Bu açı 60. Burası 30. Burası 20. Burası x. Bildiğin kosinüs teoremi yap demiyor mu? Ne olacak? X kare eşittir. Bakın hatta şöyle bir şey yapalım. Buradan bir sıfır, buradan bir sıfır atarak çözeyim. En son çözümde sıfır ekleyeyim. 3 kare. 2 kare. 2 tane kollar 3'e 2. Açımız kim? Kosinüs 60. O da kimde? 1 bölü 2. Bakalım ne oldu? 9 var. 4 var. Sadeleştirdim. 6 var. Kim oldu? 13'ten 6 çıktı. Kaç kaldı? 7. Yani x kare eşit 7 ise x kim? Kök 7. Peki bir sıfır atmak ne demek? Yani 10'a bölmedik mi? Geri bu arkadaşı tutup 10'la çarparsam kim olacakmış? 10 kök 7. Devam. Bir üçgenin kenar uzunlukları 9, 40, 41. Tamam. Keyfi şekilde çiziyorum. 9 var, 40 var, 41 var. Şimdi ben böyle soruları gördüğüm zaman acaba Pisagor var mı diye mutlaka bakarım. Hocam ne demek istedim? Bakın 9'un karesi kim? 81. 40'ın karesi kim? 1600. 41'in karesi kim? Maşallah 1600, 40, 40, 80, 1800 yani 1681. Bakın Pisagor'u sağladı. Bak 9 kare artı 40 kare 41'in karesiymiş. Açımız kimmiş? 90. Yani kosinüs 90. Bunun da kim olduğunu söylemiştik en başta? 0. Ha, İlla ki bunu kosinüs teoremiyle yapacak olursak aynen yazalım bakın Pisagor'u sağlatacak. Açıyı bilmiyorum şu an için. Alfa olsun. 41 kare 9 kare artı 40 kare eksi 2 tane 9 çarpı 40 çarpı kosinüs alfa. Şimdi diğer tarafa atarsam 41 kare eksi 40 kare eksi 9 kare eşittir. Şu an için burayı böyle ok işaretiyle gösterdim. Bakın burası 2 kare farkı mı? Yani 41 eksi 40'a 41 artı 40. Düzenlersem 1 çarpı 81'den 81. Bak buradan da kim geldi? Eksi 81. Kim oldu? 0. Yani bu arkadaşın kim olması gerekiyormuş? 0. Bir çarpımın sonucunun 0 olması için içinde 0 olması lazım. O zaman kos alfada kim olacak? 0. Tercih tamamen sizin. Devam. Geldik 6. soruya. Uzunluklar 5 var, 6 var, 8 var, 12 var. Verilmiş. Açıda kimmiş? 90. Hemen dik üçgenden kaynaklı şurayı birleştirirsem 5, 12 ne üçgeni? 13. Cepte dursun. Soru ne istiyor? Cos C. Bak babalar gibi getir kosinüs teoremini al diyor. Alalım birlikte. 13 kare eşittir 6 kare artı 8 kare eksi kollar kim? 6'ya 8. Kosinüs alfa. Düzenleyelim. 13'ün karesi 169. 36, 64, 12, 8, 96 çarpı kosinüs alfa. Ne oluyor burası? 169 burada, 100 burada. Diğer tarafa atarsam 69 mu kaldı? Eksi 96 çarpı kos alfa. Her tarafı eksi 96'ya bölersem, dikkat edin, tek başına bir kos alfa kalmış mı? Kos alfa kim oldu? Eksi 69 bölü 96. Peki sadeleşiyor mu? 3'e böldüm 23, 3'e böldüm 32. Eksi 23 bölü 32. Devam. Geldik kosinüs teoreminin en tatlı sorularından birine. Şimdi bakın. Kenar uzunlukları arasındaki bağıntı buymuş. Tamam. C açısının ölçüsü nedir? Şimdi neye baktığımıza dikkat edin. Hani kollar dediğimizde A ve B'yi birlikte alıyordu ya. Şimdi burada birlikte aldığı adam kim? AB. O zaman diyoruz ki arkadaşlar, C kenarına bağlı kosinüs teoremi alacağız. Yani çarpım durumunda olan kimse diğer kenara göre. Burada AB mi var? C'ye göre. Şimdi C'ye göre kosinüsü yazıyorum. C kare eşittir A kare artı B kare eksi 2 tane AB aradaki açının kosinüsü. Yani kos C. Buraya bakacak olursam bakın C kareyi yalnız bırakırsam C kareyi diğer tarafa attım. A kare artı B kare burayı da buraya atarsam kim olacak? Eksi kök 2 tane AB. Yani A kare artı B kare eksi kök 2 tane AB. Birbirine ne gelmek zorunda? Eşit. Şimdi bakıyorum. A kare, A kare, B kare, B kare gitti. Kalana bakıyorum. Eksi 2 AB çarpı cos C. Öbürü de eksi kök 2 tane AB. Sadeleşmelere devam edelim. AB'ler gitti mi? Gitti. Eksiler gitti mi? Gitti. Kalana bakıyorum.
2 çarpı kosinüs C eşittir kök 2. Her tarafı 2'ye böldüm. Yani cos C kimmiş? Kök 2 bölü 2. Dik üçgende trigonometrik oranları verirken 45 derece için ne demiştik? Cos 45 1 bölü kök 2. Onu da şöyle gösterelim bir daha. Dik üçgeni yazdım. Açımız kim? 45. 1, 1, kök 2. Cos 45. Komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 2. Peki eşleniğiyle çarparsam kim oldu? Kök 2 bölü 2. Bak C açımız kaçmış o zaman? 45. Devam. Geldik 8. soruya. 2 kök 3 uzunluğum var. 4 uzunluğum var. A ile C'nin toplamı 150 ise 180'i tamamlamak için B'ye kaç kalır? 30. Tamam. X nedir? Ne demiştik? Varsa diki çiz. Çizdim. 90'ın karşısı 2 kök 3 ise 30'un karşısı yarısından kök 3. 60'ın karşısı kök 3 katından kaç oldu? 3. Tamamı 4 ise buraya kim kaldı? 1. Pisagor alırsam x kare eşittir 1 kare artı kök 3 kareden x kare 4, x kimmiş? 2. Aşağıdaki şekilde park çizimi için pergel yardımıyla A ve B noktaları işaretlenmiş. Tamam. Kolun biri 20, kolun biri 30. Buradaki açıya alfa dersem demiş ki cos alfa eksi 1 bölü 4. AB uzunluğu nedir? Bakın az önce yaptık, aynısını bir daha yapacağım. 20 ve 30'daki sıfırları alacağım. Yani 10'a bölmüş olacağım. En son bir daha çarpacağım. Attım, attım. Kollar arasındaki mesafe x dedim. Kosinüsü yazdım. X kare eşittir 2 kare, 3 kare, 2 çarpı kollar 2 ve 3. Aradaki açının kosinüsü kimmiş? Cos alfa eksi 1 bölü 4. Hadi düzenleyelim. X kare 2'nin karesinden 4, 3'ün karesinden 9. Bak sadeleşti mi? Eksi ile eksinin çarpımından da artı. Kim kaldı? X kare eşittir. Kim oldu? 16. X kimmiş? 4. En başta 10'a bölmüştük. Şimdi getirip bunu ben 10'la çarparsam bak x'im kim olacakmış? 40. Devam. Elimde bir ABD üçgeni var. Güzel. AB AC eşit. Yani ikizkenar. Oo çok güzel. Burası 8'miş. 12'yi de vermiş. Diyor ki soru. C açısının kosinüsü ile 180 eksi C açısının kosinüsü bir diğerinin eksilisi. Eskiden trigonometri anlatırken bunları böyle veriyorduk ama Maarif modelde artık sadece söyleyebiliyoruz. Şimdi bakın üçgen ne kenar? İkizkenar. İkizkenar üçgen varsa ne yapıyorduk? Dikini çiziyorduk. Dikini indim aşağı. Tabanı ne yaptı? İki eş parçaya mı ayırdı? Burası 2, burası 2. Şimdi şu üçgende Pisagor alacağım. Buraya h dersem.
Düzenleyelim. H kare artı 2'nin karesi eşittir 8'in karesi. H kare eşittir 64 eksi 4. H kare kimmiş? Şimdi büyük üçgende, yani şu üçgende Pisagor alırsam o da ne? H kare artı, dikkat edin burası boydan boya 14 mü? 14'ün karesi eşittir x kare. H kare kimdi? 60. 14'ün karesi 196. Toplayınca kim oldu? 256 eşittir x kare. X kare eşit 256. Her tarafın kökünü alırsam neyin karesi 256? 16'nın. Yani uzunluğumuz kimmiş? 16. Evet, tek hamlede böyle getirdik buraya arkadaşlar. Tek tek bakın, aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlara mutlaka yazın. Haydi bakalım acil tayfa. Başarılar.